Herkese selam. GTA San Andreas'ta hikayeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni saçlarımla, yeni sakallarımla ilk video. Sakalları pek kestirmedim. Sakallar gene kirli ama saçları bayağı kısalttım. Zaten Instagram'dan beni takip edenler de görecektir. Yine Instagram linkini de aşağıya koyarım. Bakalım şu uçak görevlerine geldim. Ne verecek bana? 20 ile 6 arasında gel diyor. Hemen şurada bir oyunu save edelim. Oyunun 6 saati geçsin. Ve daha sonrasında görevimize girelim. Şurada aşağıdaydı yanılmıyorsam. Biraz keleş aldım, biraz armor aldım. Yine hani sağlam gelmeye çalıştık göreve. Şöyle, gerçi eskilerden birinin üstüne kaydedebilirim. Şöyle 26 Haziran'da bayağı eski bir save'in üstüne kaydettim. Masum gitti ha. Düzeldi. Hemen şimdi göreve doğru geçiyorum. Saatte tam 8 oluyor görüyorsunuz. Ve görev başlasın. Black Project.
Hail, fellow, well met.
Amaste.
Namaste.
Trat. Videoya çıkma çabaları geri moda girmiş.
Peace, Carl, my brother.
Hey, Truth, where you at?
Videodan seya. Benim takipçiler gene yapıştırıyor.
Just checking that you are no longer on government business. Where is he?
How the fuck would I know, man? He like the devil. Hey, man, you okay?
Everything is transient.
Yine Trat. Kafayı çekmiş gibi konuşuyor.
Whoa, man. I'm passing through life same as every man.
Okay.
Do you have any idea what you're doing for Toreno?
Mike Toreno'yu hatırlıyorsunuz. Hükümetin adamı, ajan gibi bir şeydi.
Nah, I simply on a need to know basis.
Onun bayağı görevini yaptık.
Oh, no, man.
Son bir iki videodur galiba yapmıyoruz.
Two lies don't cancel each other out. You know that. We pay them to lie to us. Is that what our founding fathers wanted? No more, friend. No more.
Bu Trat da biraz hükümet karşıtı.
Get off me, man. What's going on?
Kaçak çalışan bir adam.
Everything is going on. Don't you get it? There's a place, not even on the map. A train is about to leave. It can explain better than I ever can.
Bir yer var, haritada bile gözükmüyor dedi.
Boy, this is going to blow your fucking mind. We got work to do. You better drive. I'll explain.
Tamam, ben sürüyorum, o açıklayacakmış. Devam edelim bakalım.
Hey, Truth, do we have a plan here?
Şimdi saat 5.30'dan önce geliştirme laboratuvarına ulaşmalısın. Bana bu silahları niye veriyor oyun? 1000 tane silah vermiş bana. Sniper vermiş. Gözlük vermiş. Bıçak. Pistol verdi. Enteresan. Yalnız ben böyle mermileri bu kadar boşa harcarsam büyük sıkıntı. Gördüğünüz gibi herhangi bir hile yazmadım. Zaten hile yazsam bunlar gelmezdi. Hani yanlış anlaşılmasın. Bu silahlar bana neden geldi bilmiyorum. Herhalde Trat verdi yani.
Zaten görevin de mantığına bakarsanız sessiz bir şekilde gitmeni istiyor. Yani bu tabancanın verilmesi mantıklı. Sniper'ı da eğer uzaktan vurmak istiyorsan kullan gibi düşünebilirsin. Yani herhangi bir sıkıntı yok şu anda. Tamam, onu da indirdik. Bakın sağ yukarıda laboratuvar. Bu beyaz ışıklara, spot ışıklarına yakalanmamak gerekiyor. Yakalanırsan seni görüyorlar direkt. M4'ü de toplayıp gitmeye çalıştım ama şu spot ışığı bana doğru mu gelecek? Şu köşeden köşeden geçerim herhalde spot ışığına yakalanmadan. Bu biliyorsunuz uzağa sıkamaz. Güzel mermi ve kontrol noktasına geldik. İçeride kimse var mı? Bakalım hemen. Kimse yok gibi gözüküyor. Davetsiz misafir görüldü. Beni gördüler. Ve spot ışıkları izleme moduna geçti. Artık beni görebilirler her an. Evet ve gördüler. Artık bundan sonrası kapışma. Öldürme izni verildi. Artık beni öldürmeye çalışacaklar direkt. İyi oyunlar abi demiş Ekçür. Eyvallah. Hop hop hop, içeri atla lan. Heh, içerideyiz. Armorumuz yok, bir şeyimiz yok. Can veriliyor ama devamı biraz sıkıntı benim için. Geliştirme laboratuvarını ara. Armorsuz biraz zor olacak. Ama dediğim gibi yani bu görev verildiyse demek ki bu görev yapılabiliyor demektir. Hop hop hop, orada armor var, hemen onu alayım. Bırak beni. Minigun'ı da aldık. Minigun var elimde. Güzel, hepsini indirdik. Ve aşağıya doğru iniyoruz. Minigun'ın kaç mermisi kaldı? Daha 158 mermisi var. Çok iyi. Aşağılara inmem lazım. Şurayı kullanmaya çalışalım. Bakın alien alien diyor. Duyuyorsanız siz de benimle. Alien dedi. Yani uzaylılardan bahsediyor.
Daha da aşağı inmem lazım benim. Hop. Daha aşağıya nereden ineceğim peki? Şu aşağıdan geldim. Şuraya çıkayım bakalım. Bu az önce geldiğim yere getiriyor beni. Bakalım nereden gideceğiz. Şuradan aşağı inelim bakalım. Buradan geldim az önce. Bu merdiven nereye gidiyor? Şöyle karşıya doğru bir geçmeye çalışalım bakalım. Doktor var burada bir tane. Hayır, şu anda doğru yolu pek bulamadım. <laughs> Niye oraya atladın Carl? İlerleyeceğiz bakalım. 5'e kadar bulmam lazım. İçeride kaybolmayı bırakmam lazım artık. Şu anda benimle beraber izleyenler büyük ihtimalle diyor ki abi oradan geçmeyeceksin, nereye gidiyorsun? Ama işte bilmiyorum. Neyse şimdi. Nereden geldik? Buradan geldik. Yukarıya çıktık. İlla ki bu tarafa aşağı inmem lazım benim. Şu araca biniliyor mu? Şimdi benim laboratuvarın başka bir katına gitmem lazım. Şurayı deneyelim. Yok, burası da oraya bağlanıyor. Bu kapı açılıyor mu? Açılmayacak. 2 dakikam kaldı sadece. 2 dakika içerisinde buldum buldum. Bulamadım, yandım. Burasıymış herhalde. Aynen. Çok zaman kaybettim. Direkt gitmem lazım. Artık ölmeyi göze alacağım. Ve seyfi biraz boş verip ilerleyeceğim. Çünkü gerçekten çok az zamanım kaldı. Şimdi buradan çıktık. Kapı kilitli, açmak için bana kartını veriyor doktor. Hemen kaçacağım. Hemen koş koş koş. Sadece bir dakikam kaldı kaçırabilmek için.
Çok sınırda yaşıyorum şu an. Aşağıda proje. Proje Rocketman mi gerçekten? Proje Rocketman'miş. Jetpack'miş. Hemen kullanıp havaya uçacağız. Beni tarıyorlar ama vuramıyorlar. Şimdi jetpack'i 60 milyon dolarlık bir proje diyor. Bu dakikadan sonra beni yakalayabileceklerini zannetmiyorum. Herhalde füze falan atmazlar diyecektim ki füze geldi anasını satayım. Tam söylediğim anda. Son anda sıyrıldık füzeden. Yalnız şöyle bir şey var. 60 milyon dolarlık bir projeyi vurmaya çalışmaları enteresan. Gerçi 60 milyon dolar da düşmanların eline geçmesindense 60 milyon doları tekrar harcarlar. Las Bruas'taki kulübelerin önündeyim. Truth'ın istediği şekilde. Zor oldu biraz. Son saniyelere kaldı ama jetpack'i kaçırmayı başardık. Şimdi şurada yukarıdaki yere jetpack'i bırakacağız. Herhalde bir sıkıntı olmadan görev artık bitecektir. İnternetimle alakalı hala problemlerim var. Upload hızım saat 8'e kadar 2-3 arasında değişirken 8'de sıfırlara düşüyor. Bunu çözmeye çalışacaklar. Bu akşam da ekip çağırdım. Bu videoyu paylaşırken belki de ekip evimde olacak.
Hey, here you go. You better stash it somewhere fast.
Umarım çözülür çünkü gerçekten 5 gündür yayın yapamıyorum ve çok sinirleniyorum.
Far out, have a nice trip, dude. Hey, wait a Was it too much to ask to get a lift in the town?
Umarım çözülecek bazı problemler ve görev geçildi. Hiçbir şey de vermedi görev. Burada bir paraşüt var. Paraşütü alalım diyecektim ki alamadık galiba. Yeni bir görev şu anda açılmadı. Biraz bekleyelim böyle. Biz hem muhabbet sohbet edelim. Şu arabaya da binip ineyim. Bu GTA'larda güzel taktiktir telefon gelmesi için.
Hey,
Carl, it's me, the Truth. We got a date with destiny, man, in about 5 minutes.
Truth tekrar çağırıyor beni.
where you at?
Truth.
At the old airplane graveyard you've been hanging around.
Eski havalanındayım diyor. Truth. Bakalım mekanımız nerede? İyi, çok bir yer yok. Hemen oraya gidelim ve devam edelim. Gittim armor aldım. Oyuna da save'imi attım. Döndüm. Silahlarımı biliyorsunuz zaten. Bu sefer bayağı silahım var. Siz bana diyeceksiniz büyük ihtimalle, abi bu silahların gitmesini istemiyorsan git hastanedeki kızla sevgili ol. Bundan sonraki videoda eğer unutmazsam sözüm olsun,
Damn, where is this fool?
o kızı bulacağım ve onunla sevgili olacağım.
Oh, shit!
Hey, man, look out!
Oh!
Truth jetpack'le beraber geldi ama kullanamıyor gibi.
The new age begins here.
Say what?
Not all fantastic things are lies, Carl. Today we'll know everything.
Oh, I can hardly wait. I hear knowledge is truly sacred in this part of the world.
Man, I've tried, but I can't fight for shit. You better do it. Land on the train, kill the guards, get in and steal the stuff.
Trenin korumaları öldür, malzemeyi çal.
Oh, yeah?
Malzeme ne peki?
What stuff?
Gözlükleri parçalanmış mı Carl'ın?
I don't know yet.
Ben o gözlükleri de değiştireyim ya.
Oh, <laughs> you don't know yet. I was starting to think you was a lunatic.
Tamam, diğer videoda bu kıyafetler değiştirilecek.
What you mean you don't know yet?
O kızla sevgili olunacak.
You'll be stealing the answer.
Yeni görevlerimiz.
Look, fly the
Tamam, jetpack'le uç trene in diyor. Gidelim bakalım. Neyi çalmamızı istiyorlarsa, çalmamamızı istiyorlarsa onu çal. Yani neyi çalacağımızı bile bilmiyoruz ama orada bir şey var ve onu çalmamız gerekiyor. Güzel görev. Şimdi elime bir tane Mac vermişler. Jetpack'i uçururken onu kullanabiliyorum. Demek ki jetpack'in üzerindeyken birilerini vurmam gerekiyor. Ya da jetpack'le tren üstüne atlayıp F'ye falan basacağız. Bakalım. Anlayacağız zaten. Las Venturas'ın üzerinde bir uçuş yapıyoruz. Jetpack'in üzerindeyken radyoyu açamıyorsun. Onu bir araç gibi görmüyor oyun. Saçlarım şekil mi? Fena olmadı ya. Sıcakta o kadar uzun saç inanılmaz bunaltıyordu beni. Zaten video çekerken falan vantilatörü bile hani doğru dürüst açamıyorum. En düşük seviyede açıyorum. O da sıcak hava üflüyor resmen. Hani saçları kestirmek o açıdan iyi oldu benim için. Trende kutuları vurarak yeşil yapışkan şeyin kavanozu. Yeşil yapışkan şey. Ne oluyor lan? Uzaylı falan mı? Uzaylı falan mı var kutuda? Ne güzel indirdim ama hepsini takar takar. Takar takar ne lan? Teker teker. Bu kutu boş, başka biri. Şimdi bulduk. Truth'a götüreceğiz. Truth'a götüreceğiz. <clears throat> Gayet basit bir görev oldu şu ana kadar. Ama polisler beni kovalıyor yani. Yolda falan yine bir füze yiyebilirim. Ne aldık acaba? Yeşil kavanoz. Enteresan bir şey aldık. Uzaylı kanı falan mı? Anlarız zaten. Truth şimdi saçmalar. Ne olduğunu anlarız. Ama şu ana kadar görev gerçekten kolaydı. Bon County'nin üstünde uçmaya devam ediyoruz. <clears throat> Şu internetin bir türlü düzelmemesi benim moralimi çok bozuyor. Video çekecekken bile yani o aklıma geliyor ve bazen çekesim gelmiyor. Şu internet bir düzelse günde 2 tane video ile geleceğim. Her gün farklı farklı içerikler, farklı konular olacak. Hani tek isteğim şu internetin bir an önce düzelmesi. O zaman her şey çok daha güzel olacak. Ve Carl Johnson getirdi malzemeyi.
You got it, man?
I got something.
Let me see.
Ooh, everything is different now.
What is it?
Everything. We will call this Year Zero. I'll be in touch.
Wait! What is... Yeah, see you around.
Yine her zaman gibi Truth hiçbir şey açıklamadan bize gitti. Benim ondan açıklama beklemem hataydı zaten. Arkada bir tane polis tırı var. Ve devre mülk bende. Artık burası benim. Yani buranın görevleri artık bitti. Ve her gün 10.000 dolar kazandıracak benim gibi hilesiz oynayan birisi için bu parayı toplamak önemli olacak. Ve 20.000 dolar da para verdi. Telefonum çalıyor. Bakalım telefonda ne
Hello?
You hung us out to dry, I know it.
diyor.
Rosenberg?
Yeah, soon to be wearing concrete shoes in a shallow grave in the desert, Rosenberg.
Rosenberg arıyor bizi.
I'm surprised you remember.
Look, I ain't forgot y'all, man. Just hang in there.
Easy for you to say, this Salvatore guy might whack me at any moment.
Salvador beni her an öldürebilir dedi. Şimdi Rosenberg'in yanına gideceğiz. Yolumuz biraz uzun ama yine muhabbet sohbet edebiliriz o süreçte. Bu videodan sonra sizden şey isteyeceğim. Şunu bir sesini keseyim. Hani artık bana ne izlemek istediğinizi bildirmenizi istiyorum. Mesela bu videonun altına atıyorum bence diyelim. Bence hashtag ile, yani hashtag de atmanıza gerek yok. Başlangıcı sadece bence diyerek yapın. Bence şu anda şu oyun güzel izleniyor YouTube'da. Senin tarzına uyuyor. Mesela atıyorum sen bence GTA San Andreas'ta şu modu indirirsen eğlenceli olabilir. Bence GTA Vice City'de şuna bakmadım, bakabilirsin. Veya ekstra bir oyun atıyorum. Bence ne diyelim? Long Dark'ta şu güzel bir mod. Bu mod senin kitlene uygun. Yani sadece kendim fikir bulmak açısından değil, sizlerin de sunacağı fikirleri merak ediyorum. Çünkü sizlerden gelen yorumlardan videolar yaptığım oluyor. Aa diyorum gerçekten güzelmiş, gerçekten mantıklıymış, ben şunu yapayım dediğim oluyor. O açıdan hani hem benim kanalımın kitlesine uygun deyip de bence Minecraft çek yazmayın. Çünkü Minecraft çekmiyorum. Gidip de sadece GTA da yazmayın ama hani benim nasıl bir insan olduğumu biliyorsunuz artık aktif izleyenler. Bence yazarak bana bu videodan sonra ne videoları yapabiliriz, nasıl fikirler üretebiliriz, bunları belirtin. Eğer sizin fikrinizi beğenirsem ve sizin fikriniz üzerinden bir video yapmayı düşünürsem size özel olarak videonun başında teşekkür ederim. Atıyorum derim ki Ahmet teşekkür ederim. Yorumunuzu da gösteririm. Bu fikir benim hoşuma gitti ve şu anda bunun videosunu yapıyorum diyerek başlarım. Yani o açıdan bana fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bence diyerek, bence hashtag ile bu dakikadan sonra artık bana fikirlerinizi belirtin.
Just feel the weight of the weapon, sweetheart.
<laughs> I could feel the weight of someone's weapon.
Hey, you're the one to blame on that front.
Can I fucking go now or fucking what?
Oh, you fucking twat!
Uuu.
Right in the fucking happy sack!
Perhaps you'll be cured of your little antisocial condition, mate.
Carl, my man.
Carl geldi. Salvador'la görüşecek.
Leon.
Biliyorsunuz Forelli'nin adamlarını öldürmüştük.
Looks like this piece of shit was right. You did a real number on those Forelli losers.
Aynen onu söylüyor da.
Now it's time the Forellis found out what it means to screw with Salvatore Leone. How would you like to hit the St. Mark's Bistro?
A hit in Liberty City? Cool, but I'm gonna need some backup.
Liberty City'ye mi gidiyoruz?
Take who you want.
Oha. GTA San Andreas'ta var mıydı bu?
Well, I usually use these two.
Yani başka şehirden başka şehre gidiliyor muydu?
Hey, remember all those jobs we did together? Huh? Huh? You and me, Carl, remember? Huh? You know, you used to call me Killer Ken. Ken the Killer? Killer? Ice Cold Ken. That's me.
And him too, I guess.
Ken Rosenberg oradan kurtulmak için
All right, you guys better get out of Las Venturas fast.
yalanlar söyledi.
I'll be in touch.
What about your backup, man? Will you be alright without us?
Of course he will, you fucking moron! Come on!
Rosenberg tam şerefsiz ya, o kadar korkak ki. Hem onu kurtarıyoruz hem de hani bir gram yardımcı olmaya çalışmıyor. Liberty City'ye gideceğiz şimdi. Burada benim motorum yok muydu ya? Motorumu... Aa, polis. Ah polis abicim. Lan. Polis bana yumruk attı ama şeyimi almadı yani. Beni yakalamaya çalışmadı. Çok enteresan. Vay anasını, bana gerçekten şaşırdım. Şimdi Liberty City'ye doğru yola çıkacağız. Havaalanına gitmemiz lazım. Ve havaalanına geldik. Bakalım bir uçağa bineceğiz. Ben bu görevi hatırlıyorum. Aynen öyle. Jet pistin ucunda içine binip Liberty City'ye git diyor. Mekan basacağız. Armorum yine yok. Mekan basacağımız için bu bana sıkıntı olabilir. Ama illaki mekanda gene armor, cam falan koymuşlardır kenara. GTA o konuda yardımcı oluyor. Ay, hayda, bunu da mı ben uçuruyorum? Ben bunu uçurmam zannediyordum. Ve Liberty City'ye geldik. GTA 3 oynarken bana Twitch'ten söylemişlerdi. Hatta Asin söylemişti galiba bizim moderatörlerden, benim gerçek hayattaki arkadaşlarımdan. Buraya GTA San Andreas'ta da geleceksin demişti. Ve geldik gerçekten.
Private function, invitation only. Oh, yeah? Well, Mr. Leone says otherwise.
Baba direkt savaşın içindeyiz.
You enjoying your...
Elimde sadece tekli var. Neden böyle?
You want this to get uglier?
Neyse, silahlarım duruyormuş. Ne güzel bir melodi çalıyor ama bu bile bana telif yedirebilir ha. Anlarız zaten. Yani bundan bile telif yersem gözlerim yaşlı olur.
You lost the will to live yet?
Bug'a falan mı girdi bu adam ya? Bu ne abi? Boss falan mı bu adam? İçinden geçtim, ölmüyor.
You bastard fool.
Çok az canım kaldı. Adamlar direkt çıkar çıkmaz taramaya başlıyor abi. Hadi bakalım.
You want to get shut up, huh?
Herkesi indirdik. Hiçbir sıkıntı kalmadı. Gerçekten sonlarda hiç de meçemeden hallettim. Ve Las Venturas havaalanına geri gideceğiz. Yani bu da demek oluyor ki görev bitti. Herhangi bir sıkıntı olmadan şehre geri dönebilirsin diyor. Yani kolay bir görev değildi. Aslında bu görev, yani bu videoda yaptığım görevler, birinde Area 69'a girdik. Diğerinde trenin üstündeki şeyi çaldık. O biraz kolaydı gerçi. Ve şimdi Forellilerin mekanı basıp hepsini öldürdük. Aslında zor görevlerdi ama takılmadan geçmeyi başardık. Bazen size 25 dakika bir video yapıyorum ama gerçekten bir saat sürüyor. Yani bir tanesinde hata yaptığımda size gösteriyorum ama bazen 5 hata yapıyorum bir videoda ve onları göstermiyorum. İkincide mesela geçtiğimi gösteriyorum. Öyle olduğunda belki anlıyorsunuzdur zaten halimden, hareketimden. Ama şu anda gerçekten güzel geçtik. Herhangi bir sıkıntı olmadan burayı atlattık. Las Venturas havaalanına geri gidelim. Şunu park edelim patlamadan, öldürmeden, hiçbir yere çarpmadan. Ve daha sonrasında zaten ne yapacağımıza bakarız. Hemen havaalanına gitmem gerekiyor. Burada enteresan bir mekan varmış. Ha, dış kaplaması bayağı güzel. Arkadaşlar tekrar hatırlatıyorum. Unutmayın.
This is flight CJ-101 out of Liberty City, requesting final approach to Las Venturas International.
Bana
Over.
bir dakika şunu bir park edeyim. Konuşacağım.
Tamamdır. Sonunda park ettim olarak saydı. 20.000 dolarımızı kazandık ve 100.000 doların üstüne çıktık. Tekrar hatırlatıyorum. Bu videonun altını yorumlara bence hashtag ile, bence etiketiyle yorumlarınızı yazın. Bütün yorumlarınızı okuyacağım ve cevap vermeye çalışacağım bu videonun altında. Telefonumuzu sonra açarız. Dediğim gibi ne istiyorsanız, hangi oyunu benden görmek istiyorsanız, şu fikir senin kanalın için güzel olabilir diyorsanız bana belirtin. Sadece oyunlarla alakalı değil, vlog olarak da söyleyebilirsiniz. Hani yapmamı istediğiniz eğlenceli şeyleri de yazabilirsiniz. Önemli olan hani ben de beğenirsem ve videosunu yapmak istersem sizlerin de adını ve yorumunuzu ekranda göstereceğim. Size teşekkür edeceğim. Kendinize iyi bakın. Bugün San Andreas videosundan bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.